Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar e, uzun zamandır çekmediğim market fiyatlarını hakkında sizlere bilgi vereceğim. Hadi hep beraber başlayalım. Hemen hemen her A V M'de bu şekilde arkadaşlar masaj yerleri var. Kesinlikle tavsiye ederim. Eğer Endonezya'ya geldiyseniz her yerde masaj yeri göreceksiniz. Yaptırın abi. Ayak masajı özellikle sağlıklıdır. Terima kasih. Endonezya'da genelde elmalar çok pahalı. Her videoda da söylediğim gibi. Bakalım dikkatimi çekecek bir şey var mı? Hani abi şu da şu da çok zamlı falan olmuş diyenler oluyor. Fiyatlar değişmiş işte pahalı diyenler oluyor. Mesela üzümün yüz gramı kaç para? Bu ne ya? kırk üç elli mi diyor? Ne diyor? Aynen. Çok pahalı abi. dört bin üç yüz elliymiş ya. Çok pardon. Yani bir kilosu kırk üç elli. Üzümün kilosu kırk üç elli. Çok meşhur olan yılan meyvesi. O da iki çeşit varmış. Medana ait bir de pardon portakal medana aitmiş kırk üç elli. Aynı kırk üç yetmiş beş ribu. yüz gramları unutmayın. Ee, bir kilosu kırk üç yetmiş beş. yüz gramı dört bin üç yüz yetmiş beş. yüzer gramdan satılıyor artık. Her cebe uygun yapıyorlar yani yüzer gram diye. Bu da on altı elli. Salak meyvesinin fiyatı. Meyvenin adı salak. Yanlış anlaşılmayalım. Sırsak. Sırsak derler. İnanılmaz kötü kokuyor şu meyve. O da gramı on üç pardon bin üç yüz elli. O da bir kilosu on üç ribu. Yani çeşit çeşit şeyler var tabii ki. Kahveler var mesela Nescafe'nin. Türkiye'de de vardır bunlar kesin. altı ribu. Böyle bir kahve altı ribu arkadaşlar.
Karpuzlara bakalım. Karpuzun fiyatı on altı doksan bir kilosu. Wow, wow, çok pahalı. bir kilo karpuz on altı doksan. Şöyle bir elma otuz üç on, pardon otuz üç otuz civarlarında. Karpuzlar böyle dilimli satılıyor. Ananaslar var. Muzlar var. Bu da çok güzel. Ben buna göz meyvesi diyorum. Gerçekten de hani göze benziyor. İçini açtığın zaman insan gözüne anımsatıyor. Bunun fiyatı yazmıyor. Bilmiyorum niye. Şeker satıyorlar, soğan satıyorlar. Fiyatlar gerçekten de hani hep aynı. Ben geldim geleli fiyatlarda hiç değişiklik yok bu Endonezya'da. Ee, çok az bir rakam oynuyor. Ondan dolayı da alışverişlerini gerçekten de insanlar yapıyor. Her cebe uygun olduğundan dolayı her yerde insanlar çatır çatır alışveriş yapıyor. Gelin et pazarına bakalım. Ne kadarmış fiyatları. Burada ne bu? Ciğer satıyorlar baba. iki nokta doksanmış. Şey diyor. Ne diyor? Ciğerin yüz gramı. Bir kilosu yirmi dokuz. yirmi dokuz ribu. Bir kilo. Burada kıymaya bakalım gelin. on üç elli yüz gramı. Kıymanın kilosu yüz otuz beş ribu. O da e, ne yapıyor abi? Türk parasına denk gelirse iki yüz elli, iki yüz elli T L civarında bir şey. Kıymanın kilosu. Dana kıyma. Burada şey var. Tavuğun kafasını satıyorlar bak. Sonra tavuk butu var. Tavuk kıyma var. Tavuk kıymanın bir kilosu o ne ya? seksen lira. seksen ribu. O da yüz altmış lira. Bir kilo tavuk kıyma. Tavuk döşleri, gramlar. Tavuğun derisini satıyorlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Tavuk ayağı, tavuk ciğeri, taşlık. Çatır çatır satılıyor baba. Yok yok. Hepsi var. Her şey var. Burada da deniz ürünleri var. Dondurulmuş karides vesaire. Dondurma. Efendime söyleyeyim. Soslar. Bunların hiçbiri Türkiye'de yok. Ben bunları şimdi kıyaslamaya gerek yok. Bunları yiyip içmezsiniz siz zaten. Damak tadımıza uygun değil. Bunlar pek bize uygun değil abi. O nedenden dolayı da sizin daha çok yiyebileceğimiz, içeceğimiz şeylere bakacağız. yüz gram yumurta. Bakın böyle kilo bazında satılıyor yumurtalar. bir kilo yumurta yirmi altı elliymiş. Haberiniz olsun. O da ne yapıyor? elli T L. bir kilo yumurtayı elli T L'ye satıyorlar abi.
Pirinçlere geldik. Kaç kilo? on kilo pirinç. Şurada yazar bak kiloları. Fiyatları değişkenlik gösterebiliyor. Bir beş kiloluk var. yetmiş ribu. Bir beş kiloluk var. İşte e, kaç orada ne yazıyor? yüz on beş ribu. on kiloluklar nerede? yirmi kiloluk var iki yüz yetmiş sekiz. on kiloluk var yüz otuz dokuz, yüz kırk. Yani kalitesinden kalitesine değişiyor. Bu kaç kilo? yirmi kiloymuş bak. otuz kilo pardon. Ne diyor? yirmi kilo ya. Orada otuz yazıyor ama. Neyse. Yani fiyatları değişiyor kankalar. Hadi yağlara doğru gidelim. En çok olmazsa olmaz pirinç, yağ, şeker. Şekere bakalım. Şeker nerede? Dur bulacağız bak. Burada zeytinyağlar çok pahalı ya. Bu ne yağıymış? Minyak, goreng, kokonat. Kokonat yağıymış bak, kokonatın yağına, yağına bak ne kadar saf, şeffaf. Burada da palm yağları var. Aynen iki litresi otuz ribu. Bakın otuz ribu altmış T L. iki litre yağ altmış T L. Türk parasıyla hesap edelim, düz hesap. Burada ayçiçek mi? O bu da palm yağı. Bu kaç? yirmi bir doksan. Bir şey değil mi? Bu maskeler kaldırıldıktan sonra Endonezya'da fiyatlar biraz daha ucuzlamış biliyor musunuz? Eski videoları bir açın. Yağlara indirim gelmiş baba. Harbi diyorum bak yani çok pahalıydı yağlar. Bilmiyorum Türkiye'de ne durumda ama markalar falan. Bir de böyle plastikte satıyorlar. Türk Türkiye'de böyle bir şey var mı? Yağlar böyle satılıyor mu? Deterjan gibi aynı. Böyle bidonlar satılıyor genelde Türkiye'de. Bu da doksan beş ribuymuş. beş litre yağ. Palm yağıymış arkadaşlar. Türkiye'de de vardır palm yağları ama ben hiç kullanmadım yani Türkiye'deyken. Fiyatları da şu an ne durumda onu da bilmiyorum. Yakında geleceğim, bakacağım bakalım. Türkiye'deki fiyatlar hakkında da bir video çekeriz. Çünkü hemen hemen bir buçuk yıldır gitmiyorum Türkiye'ye. Değişmiştir illaki. Bakalım. Şimdi devam edelim. Hiç videoyu kesmeden. Burada genelde deterjanlar, işte efendime söyleyeyim tuvalet şeyleri falan filan. Onların fiyatları daha makul ya. Endonezya'da bu gibi kimyasal şeyler biraz daha ucuza kaçıyorlar yani. Plastik zaten her yerde ucuz. Burada da olduğu gibi. Endonezya'da da ucuz yani plastikler. Bebek bezi bakıyorum. Bebek bezleri nerede? Zafer Paşa'ya bebek bezi bakacağız. Tabii ondan önce şurada yumuşatıcılar falan var. on dört ribu, yirmi dört ribu. Yani iki katını çarpın. on altı ise otuz iki yapın abi. yirmi beş ise elli yapın. Türk parasının iki katı. Ona göre hesap edin. Burada ne var? Bulaşık deterjanları. yedi ribu. Bak şöyle bir şey yedi ribu. on dört T L. Limonlu deterjan.
Genelde Endonezya'dan merak edilen şeylerin arasında da bu çamaşır suları. Çamaşır suyu fazla kullanılmıyor. Ondan dolayı biraz daha makul. Ne diyor? dokuz doksan, on. Şurada daha büyükleri var. on dokuz. Kocaman kocaman. Bizim Türklerin olmazsa olmazı deterjanlardan bir tanesi çamaşır suyu. Burada da yumuşatıcılar var. Fiyatlar ne durumda? yirmi iki, yirmi. Her cebe uygun var yani. Hello.
Hello.
Yani burada yok yok kankalar. Her şey var. Dur bakayım. Burada da parfüm bölümüne geçelim. Parfüm bölümünde de her cebe uygun kadınlara özel, erkeklere özel parfümler var. Bu Niyazi de hemen parfüm sıktı gidiyor bak, kaçıyor. Bu Migros'ları talan edenler var ya, A V M'den çıkmayan gençler. Aynı ona benziyor. Neyse efendime söyleyeyim, devam ediyoruz. Diş macunları, diş fırçaları, hello. Diş macunları çok merak ediliyor. Endonezya'da her cebe göre diş macunları ve ebatları var. Genelde Endonezya'nın Pepsodent diye bir markası var arkadaşlar. Endonezya'ya ait bir marka. Endonezya'da herkes bunu kullanıyor. Bak harbi diyorum bak. O kadar milliyetçi insan yok yani. Her evde çuvallar dolusu böyle Pepsodent'ler var. Biz bile alıyoruz. Çünkü iyi abi. Harbi diyorum bak. Colgate, Molgate yok. Hepsi Pepsodent, Pepsodent bilmem Close Up bilmem ne. Bunlar zaten Avrupa'nın da ayrı. Pepsodent'ler daha çok meşhur. Genelde millet doldurup doldurup götürüyor. Peki fiyatlar ne durumda? Şu on iki ribu. Şu bak şu beş ribu. Her cebe uygun var. beş ribu, on ribu. Fiyatı yükseliyor. En büyüğü şurada abi. Family paket. Al bir kilo. yirmi üç, yirmi dört. Maksimum yirmi dört de öyle söyle ya. Diş fırçaları. Al abi. Her cebe uygun var. üç liraya var, iki liraya var, beş liraya var, yedi liraya var. Al burada. Ucuz ucuz. En son geçen sene gittim de diş macunu alayım, fırçalı alayım dedim. Baba bu ne ya? Hatta videosunu çekmiştim, bakarsın. Bab, çok pahalıydı Türkiye'de. Şu an daha uçmuştur zaten. Lan fırça la fırça, plastik ya. Baksana. Çeşit çeşit. Oral-B, Oral-B falan filan. Fiyatlar böyle. Genelde burada temizlik ürünleri falan biraz daha, bir tık daha ucuz. Yağ, efendime söyleyeyim. Bunlar daha ucuz. Türkiye'ye nazaran demiyorum. Bilmiyorum artık ne durumda Türkiye'de. Şöyle bir sabun. İkili sabun yapmışlar. yüzde otuz indirim. elli iki ribu. elli üç ribu de buna. Sıvı sabun. <clears throat> Evet efendim. Doğal, kimyasal bir şey, natürel bilmem ne diyor. Sabunları, şampuanları, saç özleri. Fiyatlarını görüyorsunuz zaten. Yavaş yavaş geçelim buraları. Efendime söyleyeyim.
Burada da şampuanlar var. Endonezya'nın en meşhur şampuanlarından. Life Body. Her yerde herkes kullanıyor. Baba ben bile kullanıyorum. Benim favorim bu. Bu. Şu tarz. Ondan sonra bu Clear Mlear halt yemiş. Yani Head and Shoulders falan. Çok kötü. Burada biraz daha pahalı ama. Bak. Şurada fiyatları görüyorsunuz. iki, iki çarpı yapın, Türk parasını ona göre hesaplayın. Burada da fiyatlar var. Bak yirmi iki elli civarlarında. Kadın şampuanları da zaten burada bir ton. Böyle cilt bakım şeyleri. Endonezya'da genelde cilt bakımları çok fazla ürünleri satılıyor ve bu ürünlerden de çok para kazananlar var. Bunun ticaretini yapanlar vesaire. O nedenden dolayı da hani burada yatırım yapmak isteyenlere de tavsiye bu e, güzellik merkezleri falan filan, eğer varsa böyle bir şeyiniz, güzellik merkezleri, saç ekimi, diş doktorları, bunlar çok iyi iş yapar. Onu söyleyeyim ben size. Burada ne varmış bakalım. Şimdi birazdan müzikten mam yemeyelim de ya. Hı, burada bebek bezleri. Şimdi bizim Zafer'in kullandığı bebek bezi bu. yetmiş yedi doksan olmuş bunun fiyatı, otuz dörtlü. Biz indirimli alıyorduk. Ne olmuş buna? yetmiş dörde alıyorduk. yetmiş yediye. Tidak ada diskon lagi?
Nggak ada itu di harga diskonnya.
tujuh puluh tujuh sembilan ratus mu? Sebelum, sebelum saya beli tujuh puluh empat harga nanti mahal lagi.
Tanya sama kakaknya aja itu.
Hello. Sebelum saya beli di sini eh, tujuh puluh empat harga mahal lagi.
Iya. Iya, eh, ukuran double X L-nya sama X L-nya dia lagi tujuh tujuh sembilan ratus.
He. Double X L ya. Saya beli nanti sebentar istri di sini ya. Bakayım sebentar saya video. Yani be, alacağız, her türlü alacağız. Yine diğerlerine göre biraz daha ucuz burası. Biz devamlı buradan alıyoruz. Geliyoruz, geçen bir bagaj bebek bezi aldık. Geçen dedim üç ay dört ay oluyor. Ama yine geçen bir ara daha gelmiştik. Boş gitmeyelim de iki tane daha aldık. yetmiş dörtten almıştık. Sonra bir tane daha alalım. Şimdi bugün biraz daha alalım. Çünkü yakında Türkiye'ye gideceğiz dostlar. Türkiye'de Zafer birazcık hassas bir çocuk. Hem özel bir çocuk hem hassas. Ee, o nedenden dolayı da cildi de e, tahriş oluyor. Devamlı kullandığımız bir bebek bezi arkadaşlar. O nedenden dolayı da dikkat etmemiz lazım. Evet efendim, halleylere gelelim. Bunlar olmazsa olmaz Endonezya'nın çikolataları. Ne diyor? on doksan. Fiyatlar ucuz, biraz daha uygun. Bir şey söyleyeceğim size kankalar. Türk ürünlerini bulamazsınız. Neden yok? Ülker, Eti. Bunlar neden yok? Hep Çin bak. Hep Çin böyle Japon, Kore. Burada ne yazıyor? Hindu mu, Mindu mu ne yazıyor? Ger gergedan boynuzu falan falan var. Enerji içecekleri. Her yerde bak. Her yerde var. Burada panda. Red Bull'un çakması. <laughs> Yani şekerli içerseniz Red Bull da gerçek Red Bull değil yani. Hello. <clears throat> Terima kasih.
Mau coba pudingnya?
Yani böyle servis edenler var arada. Yalnız müziğin sesini bilerek mi açtılar? Ne yaptılar? Ne güzel video çekiyordu kardeşim la. Bam yiyeceğiz. Kusura bakmayın. Bak bak burada ne var? Fıstık var. Yer fıstığı. Çeşit çeşit yer fıstık. Ha, şekerin fiyatını soruyordunuz bana. Doğru ya. yedi yüz elli gramı ama bu çilek şekeriymiş ha. Oo. Ne diyor? Aynen aynen. on dört elli. Burada normal şekerler var. Baksana abi. bir kilo şurada. Hello. Apa kabar? Sehat?
Sehat.
Satu kilo gula berapa harga?
Eh, empat belas ribu lima ratus nih.
Empat belas lima ratus tidak ada diskon lagi ya. Harga semuanya sama.
Dari mana?
Dari Turki.
Wah, jauh banget ya.
Ya, tahu?
<laughs> Tahu orang
Oh, oke, terima kasih ya.
sama-sama.
<coughs> Nerelisiniz diye soruyor. Endonezyalı insanlar sosyalleşmeyi severler, sohbet etmeyi severler. Buraya geldiğiniz zaman e, fark edeceksiniz. Gelen giden selam veriyor. Yani selamlaşmak bunların kültüründe gerçekten de kadını erkeği fark etmez sizin. <laughs> Geçen bir abi gelmişti. İz kulaklarını çınlatacağım onun da. Nadir abi dedi ki, Bekir dedi, ya dedi kardeşim dedi, biz dedi sokakta birine selam versek böyle çantayı kafama vurur dedi. Haklısın kardeşim diye. <laughs> Harbiden aklıma geldi. Harbiden birine sokakta birine selam veremezdik ya. İstanbul'da yaşar da. Yani, yani selam vermeyi bırak, gözünü kaldırsam millet beni taciz ediyor anlar yani. O neden, o nedenden dolayı da biraz tedirgin oluyor insan. Değil mi? Hadi gelin çerezler bölümüne bakalım. Arkadaşlar burada Endonezya'da Lay's, Ruffles ve Doritos bulamazsınız. Nedeni de şu, PepsiCo ürünlerini asla bulamazsınız. Çünkü e, İsrail ürünü olduğundan dolayı her yerde kapalı. Ben anlamadım. Yani birazcık Filistin-İsrail arasındaki mevzulardan kaynaklı nedenden dolayı olabilir diye düşünüyorum ama e, hiçbir yerde maalesef yok. Ama <laughs> Coca-Cola var. Anlamadığım nokta bu. E, böyle değişik Endonezya'nın ve Çin'in, Kore'nin cipsleri var. Hani böyle enteresan markalar. Bekir senin hangisi favorin? Bu baba. Chitato. Geldiğinizde kesinlikle deneyin. Mükemmel lezzeti var. on dört yetmiş beşmiş en büyüğü. Kocaman bir şey. Bir de dolu yani. Gerçekten de dolu dolu böyle patates tadı veriyor. Çok lezzetli. Ba- böyle et tadı damağınızda kalacaktır. Kesinlikle tavsiye ederim. Yersiniz hani öyle çok yemeyin ama.
Evet efendim, bu, bu bölüme bakmış mıydık? Bu bölüme baktık mı? Bakalım bakalım. Bir de buraya bakalım hele. Buraya da bakalım bakalım ne varmış. Burada da genelde çocukların yaşlarına göre sütler var. Süt tozları var. Bizim Zafer Paşa soya sütü kullanıyor. Ondan dolayı da burada bulunmuyor. Biraz daha pahalı olduğundan dolayı Zafer'inki biraz daha kasaya yakın, güvenlik altında olan bir bölgede. Orayı da göstereceğim şimdi size. Endonezya'da en çok kullanılan ürünlerden bir tanesi de sinek ilaçları. Sinek ilacının fiyatı ne kadar? Bak böyle devasa büyüklükte bir sinek ilacı. otuz üç otuz dört ribu. Ama içleri pek fazla dolu değil. Onu da söyleyeyim yani, hemen tırt diye bitiyor. Birkaç kez sıkarsınız tükenir. <laughs> Kullanırsınız abi. Kullanmakta zaten zorunda kalıyorsunuz. Nedeni de şu. E, sivrisinekleri gerçekten de etki ediyor. Kuvvetli yani bunların ilaçları sağlam. Şurayı gezmedik. Ama nerede boşluk bulursam oradan dalacağım da boşluk bulamıyorum. Her yerde dolu yani insanlar. Hadi buradan bir daha dalalım. Sonra da videoyu yavaş yavaş bitirelim kankalar. Burada mesela kolonya yok. Böyle enteresan, e, şeyler var. Aseton tarzı. E, oje çözücü bilmem ne, ne diyorlar ona. Onlardan var. Bak bizim Zafer'in de ilacı, şeyi, sütü gerçekten de öyle. Çilkit soya empat tahun ada. Bak. yüz yirmi iki nokta şurada bizim, bizim oğlanın sütü bu. yüz yirmi iki nokta elli dokuz. Fiyatı ne olmuş acaba? Bizim hanıma bir sorayım. Çilkit soya empat tahun. Harga berapa?
Seratus dua puluh dua enam ratus.
Hmm.
Mau berapa?
Kemarin e, delapan ratus gram da hari ini enam ratus gram lah. Delapan.
delapan ratus gram. Ada ada delapan ratus gram.
Tidak ada mı habis mi?
Enggak ya?
Sebelum ada ya.
Sekarang enam belas enam ratus gram ada.
Oh, oke. Oke, mau ya.
Oh, mau berapa?
Hı hı. Ee, tiga mı empat mı? Sebentar ya. Istri di sini sebentar. Sebentar empat beli saya inşallah. Oke? Sebentar. Beklesin benim hatun gelsin. Kaç adet olduğuna bakayım da. Ona göre not alayım. Yoksa israf olacak yani. Neyse videoyu devam ettireceğim. Bekleyin bir. Tabi balık bölümünü de geçmemeyelim yani. Bunlar ne? Pirana mı ya? Dişleri var. Limonları da atmışlar üzerlerine. Vallahi ne yazıyor bilmiyorum. Fiyatları yazmıyor herhalde ya. Ama çeşit çeşit karidesler, balıklar falan var ya.
Endonezya'da en çok tüketilenlerin arasında da arkadaşlar, Endonezya'da en çok tüketilenlerin arasında da noodle'lar var. Böyle bu tarz noodle'lar çatır çatır tüketiliyor. <laughs> Çeşit çeşit ürünler var böyle plastiklerin, renkli renkli plastiklerin içerisinde ama aynı ürünler, hepsi aynı yani, değişen bir şey yok. Renkli renkli ürünler, bakar mısınız? Bazıları Kore'den geliyor, bazıları Endonezya'da yapılıyor. Zaten bu Indomie, Indomie mi neyse şeyde Endonezya'nın markası şu. Endonezya'nın, Türkiye'de de var zaten. Bütün marketlerde görürsünüz. Böyle kurukluklar var. Balıktan ya da yılan balığından ya da bazı değişik e, deniz ürünlerinden yapılan ürünler bunlar genelde. Onun da bilgisini vereyim. Evet arkadaşlar. Çıktık marketten, şimdi de eve gidiyoruz. Küçük bir vlog olsun istedim. Öyle. Videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Cansınız. Hoşça kalın. Sampai jumpa.